Herkese merhaba. Bu hafta sonunu, yani yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi gününü ben Yunanistan'ın üçüncü büyük adası olan Yunanca Lesvos, bizlerce Midilli olarak bilinen adasında geçireceğim. üç gece dört günlük bir program yaptım ben e, Midilli Adası için ve ilk gecede burada bir gece konaklayacağım. Bu gecede e, burada Petra kasabasında Archondico Petras bin sekiz yüz yirmi bir isimli bu otelde konaklama yapacağım. O da kahvaltı Booking üzerinden ben burayı buldum. E, fotoğraflar çok hoşuma gitmişti. Yorumları da okudum ve e, bu otelde Archondico denilen bu konakta kalmaya karar verdim. Zaten Archondico da Yunanca konak anlamına geliyormuş. Küçük bir otel, taş bir ev, yüz yıllık bir taş ev. Bu taş evi de beş odasıyla beraber e, işletmeciler e, Petra kasabasında küçük bir otele dönüştürmüşler. İşte burası bir oda. Burası bahçeye bakan bir oda. Dediğim gibi beş e, odası var. Herhalde şömine de e, burada soğuk havalarda kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. İçerisinde odunlar var. İç dekorasyona bayıldım. İç dekorasyon, burası üst kat bu arada. Biraz önce merdivenlerden çıktım. Benim odam e, üst katta. E, muhtemelen de üç oda. Şurada bir oda daha var. Ben de burada konaklayacağım. Birazdan odanın içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Hatta şimdi de odaya hep beraber bir giriş yapalım. Ve Archondico Petras bin sekiz yüz yirmi bir bu oteli sizlerle paylaşalım. Bakalım, ben de merak ettim. Galiba iki anahtar var. Bir tanesi konağın dış kapısının anahtarı. Bir tanesi de oda anahtarı. Evet. Şu anda da odaya giriş yapıyorum. Burası benim bu gece konaklayacağım oda. Şöyle girdiğimizde de şurada bir standart televizyon, çay kahve ikramları, kettle burada. Burada bir tane e, ilave bir yatak konmuş. Burası işte zaten son derece güzel dizayn edilmiş. Oda bu arada çok güzel kokuyor. İçeri girdiğinizde de son derece sizi etkileyen bir oda olmuş. Archondico Petra bin sekiz yüz yirmi bir. Bu otelde konaklanabilir.
Fiyat performans oranı da bence çok iyi. Sizler de Booking'e ya da Hotels nokta com'a girip oradan da bakabilirsiniz. Detayları da görebilirsiniz. Burası da banyo. Banyosu da son derece kullanışlı. Şurada işte bir duşakabin mevcut. Burası da yan tarafa bakıyor. Gene lambasıyla banyo malzemeleri burada. Son derece tertemiz, pırıl pırıl bir banyo. Tertemiz, pırıl pırıl bir otel odası. Dediğim gibi burada konaklayacağım. Sabah kahvaltıyı da merak ediyorum. Kahvaltı yorumları da çok güzeldi. Ee, otelin sahibinin sahibi olan hanımefendinin kendi elleriyle yöresel lezzetleri sunduğu güzel bir kahvaltı da sabahleyin beni bekliyor olacak diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi burası üst kat. Çok da güzel bir bahçe var. Odaların bazıları avluya bakarken bazıları da e, şehir manzarasına bakıyor. Şu şekilde Petras'tan, Petras kasabasından, Midilli Adası'ndan da selamlar. En azından adaya gelecekler için de katkısı olsun. Gittiğimiz yerlerde e, otelleri de paylaşalım ki sizler de geldiğinizde ilginizi çekerse de buralarda zorlanmadan konaklama şansınız olacaktır. Herkese güzel bir hafta sonu dilerim. Dediğim gibi akşam da e, Petra'daki tavernalarda, restoranlarda olacağım. Oraları da e, video ve fotoğrafla paylaşıyor olurum Gezginoloji takipçilerine.